Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle iki tane icat tanıtıyorum arkadaşlar. Bu icatlardan birisi kapı zili, birisi de hepinizin bildiği üzere Trapper Chest şey arkadaşlar. Tuzağa icat demeyelim ona. Evet arkadaşlar, şimdi birinci olarak kapı ziline geçmeden önce şöyle tanıtayım size. Burada bir buton, bir not bloğu, ardından iki redstone ve bir tane de redstone torch'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Aldıktan sonra kapımızın buraya koyarsak redstone'un bir icadı kapı zilinin bir icadı olmaz. O yüzden kapımızın bir yanında bir boşluğumuzu kazdım, bak oraya koyacağız arkadaşlar. Bunu bilerek camını kırdım. Şimdi göstereceğim ne için kırdım onun camını. Şimdi burayı kırdık değil mi? Oradan sonra tam butonumuz önden 3 blok, sağından solundan da 3 blok, hemen şöyle alalım buraları kardeş, kır kardeş, kır kardeş. Buralardan 3 bloğumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi tam önünden 3'er blok daha kazıyoruz. O kazdığımız yerin bir altı yanından, yani butonun altından 6 blok, kenarlardan 3'er blok kazıyoruz arkadaşlar. Kazdıktan sonra butonumuzun tam alttan bir blok daha kazıyoruz. Onun altına bir redstone koyuyoruz arkadaşlar. Redstone'u koyduktan sonra hemen şöyle göstereyim size. Redstone torcumuzu buraya hemen altına koyuyoruz. Onun ardından bir redstone önüne. Redstone koyduktan sonra bir blok daha aşağı kazıyoruz. Onun üstüne de nota bloğunu koyuyoruz arkadaşlar. Nota bloğunu koyduktan sonra şöyle bir göstereyim bakın. Bir saniye gecikmeyle kapımızın zili hazır oldu arkadaşlar. Böyle çalacak zaten kapımız arkadaşlar bir saniye gecikmeyle. Sonra bunun üstüne hemen kapatacağız. Bir lag olacak şimdi. Yan yanıp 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 sönmeye başlayacak gördüğünüz üzere. O düzelir arkadaşlar, onda sıkıntı yok. Şimdi bakın böyle buraya basacağız. Sonra biri içerideyken diyecek, o ne kız? Aç kapıyı. Bakayım hele kim gelmiş. Apav, koydum gelmiş. Böyle içeride olan adam da arkadaşlar size işte gösterecek. Şunu alalım bir hemen. Birinci icadımız bu. Gördüğünüz üzere ikinci icadımıza geçecek olursak, yani icat demeyelim, tuzağımıza geçecek olursak arkadaşlar şu karpuzları bir götürelim. Götür kardeşim, sulu sulu. Oh. Vala vala vala, götür şunu da, şunu da götür. Oh. Şimdi şunu bir ye kardeşler, 3 saat bekledin ha. Şimdi şuradan ikinci icadımıza geçecek olursak <laughs> arkadaşlar. Şöyle çıkalım bakalım yukarı. Göstereyim size arkadaşlar, şöyle tuzağımızı göstereyim. Vallahi kardeş buraya elmas koydu diyorlar. Ben elmas için geldim. Elmas için geldim de şimdi bakalım bize bir yanlış bir şey yapmasınlar. Bir şey yokmuş. Bakalım bakalım, hiçbir şey yok lan. Bize ana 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 ana. Allah çarptı piçi. Lan ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, ikincisi de Trapper Chest. Trapper Chest'in nasıl yapıldığını sorarsanız tuzak chest. Chest'imizi koyduktan sonra şöyle bir yukarı çıkalım hemen kardeş. Göstereyim size nasıl olduğunu.
Çünkü yukarı. Chest'i buraya koyuyoruz. Chest'in altına bir blok daha koyuyoruz. Koyduktan sonra o bloğumuzun altına da redstone demişim ya. TNT koyuyoruz. Kaç tane koyarsan size bağlı. Mesela o chest'in önüne elmas yazabilirim. Elması bir tane yanında multiplayer oynarken bir şeysi arkadaş, çakal arkadaşınız gelip chest'e istediğini araklamaya çalışırsa altına doğru bir kazacak ve alttan patlayıp düşecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun gibi videolar beğenirseniz devam edeceğim bunun gibi videolar çekmeye. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.